Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bu bir açıklama videosu olacak. Benim LoL çarım ban yedi kalıcı olarak. Niye mi yedi? Sözde script kullanıyormuşum arkadaşlar. Script kullansam bronz 5'tim şu an ve serilerini çekiyordum. Bildiğiniz üzere bronzdan nasıl çıkılır. Toplam 10 tane seri çekmiştim. Bunun 5'i kanalımdaydı. 5'i de kanalıma yükleyecektim. Ama maalesef final yapmak zorunda kaldık. Kaldım daha doğrusu. Yani ben script kullansam bronzdan yani gold olurum, gümüş olurum. Niye bronz 5'te sürüneyim? Şu an ekranda gördüğünüz üzere oturum açma hatası. Bu hesap kalıcı olarak askıya alındı. Ayrıntılı bilgi için lütfen e-posta adresinize bakınız diyor. Hemen e-posta adresimize bakalım. Evet arkadaşlar, e-postama giriş yaptım. Şöyle bir e-posta geldi bana gördüğünüz üzere. Hemen aşağıya iniyorum. Şöyle bir yazı var. Bunu okuyabilirsiniz. Bana hak verebilirsiniz. Ben program kullanmadım ya da istemci üzerinde değişiklikler yapmadım. Yani haksızlık oldu bana. Bu ban açılır mı? Yani açılabilir de açılmayabilir de. Bir iki sene geçmesi lazım üzerinden. Yani ben bekleyemem yani. Bırakayım mı dedim. Bırakmadım. Pes etmeyeceğim abi. Devam edeceğim. Yani çok güzel bir çar açtım. <laughs> Çok güzel. O da güzel. Yani onda devam edeceğim. Onda şanslar çoğaldı yani. Şansım daha da çok kostümler üzerinde. Yani böyle bir e-posta geldi. Çara yazık oldu. Çok kostümler vardı üzerinde. Çarın yani bir sürü değerli kostüm. Destek al diyor. Destek de aldım. Herhangi bir yani çarın ban yedi, orada şey yok yani. Mesela yok böyle oldu, yok şöyle oldu ama ban şeyi desteği yok orada. O yüzden alamadım. Yani yazık oldu. Sıkıntı yok ama biz pes etmedik ve karşınızda GXCTT. Evet arkadaşlar, çarım karşınızda, itina ile kasıyorum. Seviye 11'e ulaştım. İsminin açılımı ne derseniz Göktuğ XCT TD Tuncer kanalımın açılımı. Çok güzel oldu. Şöyle şansımın bol olduğu Tristana'da çıkan kostümü göstereyim.
Ejderha terbiyecisi Tristana, çok güzel bir kostüm. 1820 RP, efsane bir kostüm. Ejderhanın üstünde gidiyor. Bir de Riot Kayle. Ben vermeyecek sanıyordum arkadaşlar. Simgeyi de verdi. Güzel oldu. Vermeyecek, neden vermeyecek? Çarı yeni açtım ya arkadaşlar. O yüzden vermez diyordum ama verdi. Güzel oldu. Kasılmaya devam edeceğiz. Yeni bir seri oluşturacağız arkadaşlar. LoL'de 30 level nasıl olunur? Serinin adı bu olacak. Umarım bu çarda ban yemez. Yani zaten yemez. Script kullanmıyoruz. Şöyle bir karşılaşmalara bakalım. Baba oyuncu galiba. <laughs> Coşturuyor. Şöyle şampiyonlar gördüğünüz üzere 7 tane şampiyonum var. Beni de ekleyebilirsiniz. Bu açıklama videosunu burada sonuna gelelim. Umarım açıklama videosu olmuştur. Yeterli bilgiyi vermişimdir. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.